Şimdi 5. videomuza başladık.
Evet, 5. videomuz faaliyette şu an.
Şu an Köprübaşı durağından yukarı sanayiye doğru.
Sanayiye doğru, Sürmene Otosanayi sitesine doğru ilerlemekteyiz. Manavımız da burada. Sürmene Deresi'nin kenarından yukarı doğru. Gemisi Camisi.
<laughs>
Evet, duydun Hasan abi, Sürmene Deresi kuruyor. Gördüğün gibi bak, Sürmene Deresi'nde su kalkmıyor. Şarkı da yoksa onun için.
Bu seneki hayvanlar yani kurbanlar ha burada mıydılar yok?
Burada değildi. Ekrem Erbay'ın dükkanının karşısında sergilendi bu seneyi. Bu seneye kadar burada kurban pazarı idi.
He, evet.
Evet, meşhur köprümüz. İkinci Yaya Köprüsü Sürmene Deresi.
Şu anda ve şu anda antrenmanda galiba.
Evet, antrenman var galiba.
Evet bayağı bir.
Trabzonspor'dan çok çok daha üstün olan.
Alo alo alo, dikkat eyle. Ne demek Trabzonspor'dan tut diye. Şu anda buna puan olarak olabilir ama Trabzonspor'un üstünde ben takım göremiyorum, kusura bakma.
Üstün. Evet, evet. Rengi çok tatlı.
Vali İsmet Gürbüz Zivelek Spor Kompleksi.
Biz ki Fener'i yenemedik.
Etme ya, karıştırma şimdi Fener'i Mener'i.
Az kalsın yeniyorduk ama hakemler böyle olduğu sürece de yeneceğimiz de yok. Aha.
Tamam, Trabzon'u kapat. Sürmene sanayi sitesine geldik. Yanlış taraftan geldik çünkü Remzi abinin oradan yürüyeceğiz.
Evet, hiç fark etmez. Şuradan hemen içeri gir, şöyle alttan alalım onu.
Alalım Sürmene sanayi sitesi, tamam kardeş.
Hemen şuradan içeri giriyoruz. Hep sol.
Hep sol.
Evet.
Hep sol. Sağı bıraktık artık, hep sol.
Evet. Bir Merex de burada var. Merexleri gördüğüm zaman neşem yerine geliyor. Çünkü piyasada yine eşi benzeri kalmış diyelim ufak tefek. Burası da Sürmene Sanayi Sitesi'nin marangozcular bölümü. Doğrama sanayi sitesi diyelim. Bayağı yer gezdik ya.
Sorma ya, 5 tane 10 dakika.
Az zamanda çok ve büyük işler başardık.
<laughs> Allah'ına kurban. Senden iyi politikacı olur ha.
Evet. Evet, şimdi Sayın Remzi Barutçu abimin mekanına. Sayın Mereksi de burada. Mereksi, evet. Ve batarya.